Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir Hunger Games videosu çekeceğim. Yanımda Asil yok ama size bir sürprizim var. Hack. Hack indirip gördüğünüz gibi. Huzuni'den daha, daha güzel bir hack. Chest'leri gösteriyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak şu an şey de var. Kilaura da var. Oh ne güzel. Ve güzel bir özelliği de var. Chest'leri alırken direkt alabiliyorsunuz. Hepsini. Ben şey de yapacağım arkadaşlar, genelde ortaya gittiğimde ya ölüyorum ya da işte ca can sıkılıp ölüyorum. Yani chest'leri gösterdiği için. Onu bir elli oyun elli elli adamı koydum, dört beşe kalmıştım, orada öldüm. Kimse gelmiyor. Buraya girmekle zaman kaybı yapmayacağım. Hemen şuradakini alacağım. İlk chest'imiz hayırlı uğurlu olsun. Woohoo! Gördüğünüz gibi de çıktı. Direkt otomatikman giyiyor ve yiyecekleri otomatikman otomatik şey canımız azaldığında şey oluyor. Yiyor. Ben basmadan. Güzel tarafı bu. Arkadaşlar. Asil de kendisi bir video çekiyor. O da Skype'e bak. Şuraya kimse gitmeden. Bana bir kılıç lazım. Burada bu Huzi'nin eki değil arkadaşlar. Başka bir ek. Woo. Lan. Bu arada adam gelmiyor. Bak bunları bıraktım, görüyor musunuz? Evet, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi iki el basım olursa çok güzel olur. Hmm, şurada. Hemen şuradan gidelim. Şurada bir chest var gördüğümüz gibi önüm, önünde. Genelde buralarda daha iyi şeyler çıkıyor. Haritanın sonlarına doğru chestler. Otomatikman yeri gördüğünüz üzere. Yanında şeyler de sen alınmazsın. Benim taktiğim bu yani. Hiç adam gelmediği için sonlara doğru. Bir de zırhımız da az. Direkt şöyle alıyorum gördüğünüz gibi.
Ve otomatikman yedi gördüğünüz gibi. Hack'in güzel tarafı o. Şimdilik şu balığı alalım. Bunu alalım. Devam edelim. Şurada bir chest var. Da buraya atlayayım ben. Neyse başka bir chest alalım. Ne var ki bütün chestleri görüyor sonuçta. Oraya girmek yapamayız. Yani full yemek olduğumu alıyorum ben. Tuvaletim de geldi. Hunger Games'te tuvaleti geldi. Gizli olabiliyor böyle arkadaşlar bazen. Gördüğüm için haritada. Hemen şurada. Burada burası da aynı bir yer yazıyor. Steel alalım. Oo, full diamond set yaptık. İyi. Biraz full zırhlarımız kaldı. Ve altı oyuncu kaldı. Oo, iki altı elma var. Bir dakika yay da var. Benim yayım var ama ya. Yayı şöyle alalım. Normalde Asil'le oynuyorduk ama Asil'le kendisi bir video çekecek. Bu arada videolar daha da hızlı gelecek. Skype'ı kapattık o yüzden arkadaşlar. Tahtayı o bu chest zannettim. Şunu hemen şöyle değiştirelim. Şu beş ok da önemli. Yani bu kadar. Şu ikisini şöyle alalım. Altını. Bazen gereksiz olduğunu direkt steel yapmıyorum. E, altı kişi kaldı bekle sayarsak. Şuraya yana gösteriyor. Sıfır kazandan var. Şurada bir chest var, yerde görüyorum. Gerekmez buradakiler. Güzel gizli yerler çok fazla chest var. Mesela şurada çok fazla böyle ağaç, ağacın altında var. Çakmak taşımız var, gerekmez o yüzden. De çakmak taşı oyunda işe yarıyor mu? Aa, işe yarıyormuş. Bir de arkadaşlar Special Craft'ta bundan sonra oynamayacağım. Bunun nedeni de banlanmam arkadaşlar otomatik yedi. O yüzden Special Craft'ta asla oynamayacağım. Çünkü banlandım. Ben Hunger Games kötüydü. O çok iyi. Biz hepsini alalım.
Demir var. İyi. On okumuz var. Bir diamond'ımız var. Bir diamond daha çıksa çok iyi olur. Yani arkadaşlar bir diamond daha çıksa. Bir de kaç kişi kalmış? dört oyuncu beni sayarsak. İyi yani bir kişi daha ölse deathmatch. Hepsi alınmış. Yakınlarda adam var demek ki. Aldıklarına göre uzaklaşmış da olabilirler ama. Buranın altına tam altına gideceğiz. Evet, benden mi saklıyorlar? Yok. Yaprakları kırabiliyoruz en azından. Tek kırabileceğimiz şey bu. Gereksiz bir şey. Bir de ee, şey kullanmak, şeyin rengi değiştiğine öyle oluyordu. İsmini unuttum. Server sayfa. Ama sevgim düştü. Aa, suya düştü. Kaç kişi kalmış? Dört oyuncu. Tuvalete gitse beni öldürürler. Bana daha değil şeylerle gelin ya. Full diamond set mesela. Oh. Nereden gitsem? Şuradan gitsem. Yani fazla deathmatch'ta adamları öldürmeyi planlıyorum ben. Ortada şimdiye kadar hiç adam öldürmedim ama. Ha, yedek kılıcımız da varmış, o yüzden sorun yok. Ve şöyle değiştirelim. Çok tuvalet yerler. İnşallah şey olmaz da. Ve deathmatch'imize giriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun deathmatch'imiz. Ne çabuk başladı. Üç kişiyiz şu an. Your too noob. Nereye kaçıyorsun? Yiyem artık ya. Şakalı görüyor musun? Yaktı beni. E ben de seni yakayım. Ve beni aldı. Hep deathmatch'te kalıyorum. Bu videonun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar.